Kolay gelsin.
Sağ ol. Bir şey mi vardı?
Buradan geçiyordum da bir nasılsın diye bakayım dedim sana.
Nasıl olayım?
İyi ol oğlum. İyi ol.
Ben ne kadar iyi olmaya çalışırsam çalışayım sonuçta ne yaptığımı her gece hatırlatıyor bana burası.
Tamam işte oğlum, ben de o yüzden geldim. Ha, bir karıştık, hiç bakamadım sana. Bak Kartal, bizim gibi adamlar, Teo gibi adamlar. Nasıl diyeyim sana? Bir yola girdiklerinde, birinin adamı olduklarında ölebileceklerini, öldürülebileceklerini bilirler. Anladın?
Bu benim ne yaptığımı değiştirmiyor ki. Ölene kadar benimle bu yük.
Kartal, sen olmasaydın ben ölmüştüm. Ölen Teo oldu. Ben de sana hayatımı borçlandım.
Ben de vicdanımın borcuyla ağırlaştım.
Oğlum yapma böyle. Şöyle yapma. Tamam mı? Arkada ne bir delil var ne de başka bir şey. Sen sadece şu içini sustur. İyileşmeye bak. Bir de hiçbir zaman unutma, ben hep buradayım. Neye ihtiyacın olursa.
Alo.
Ee, merhaba. Beni aramışsın sanırım. Telefon çalıp kapandı da.
Evet. Şey arabayı arabayı merak ettim. O yüzden aradım da o sıra müşteri geldi. Kapamak zorunda kaldım.
Ha müsait değilsen.
Yo, müsaitim. Müsaitim. E, ş- arabayı merak ettim de o yüzden. Nasıl, iyi mi? Yani ş- tamir ettirebildin mi?
Ben onu en son Ali'ye söyledim, o halledecekti.
Ha, peki. O zaman o ha- halletmiştir kesin. Yani ben de işte hatırlatmak istedim hani araba, motor çünkü çok önemli bir şey. Hani arabanın kalbi gibi bir şey motor. İnsanda nasıl kalp var çok önemli bir şey. Arabada da motor aynen öyle önemli. O yüzden hani ihmal edilmemesi gerekiyor çünkü e, bir bakmışsın başta önemsememişsin sonra yanar manar daha büyük dertler açar. Ee, öyle ihmal değil, ilgisizlik falan yaşanıyor yani böyle şeyler görüyoruz o yüzden hani motor böyle böyle yani.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ne demek? Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne güzel dinliyordun. Ben gelince keyfim kaçtı.
Sana öyle gelmiş.
Herhalde. Meral!
Kalp ne lan?
Yüz kere aradım, duymadın mı?
Sessiz de kalmış.
Duş almadan sakın yatağıma girme.
Ya sadece birkaç kadeh bir şey içtim ya.
Belli.
Seda.
Çok uykum var Ali.